Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Engin Kırmızı. Denizli'nin Pamukkale ilçesinde yaşadığı evde cansız bedeni bulunan Pamukkale Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü öğrencisi Aleyna Yurtkölesi'nin cinayete kurban gittiği ortaya çıktı. Yurtkölesi'nin eski sevgilisi tarafından boğazı sıkılarak öldürüldüğü belirlendi. Güvenlik kamerası incelemesinde boynundaki dövmeden yola çıkılarak yakalanan zanlı tutuklandı. Haberimizin detayına geçmeden önce bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Pamukkale Üniversitesi öğrencisi Aleyna Yurtkölesi'nden haber alamayan yakınları dün durumu polise bildirdi. Eve gelen polis ekipleri kapıyı çilingir yardımıyla açıp girdikleri evde Yurtkölesi'nin yatağında hareketsiz yatarken buldu. Polis ekibi evde detaylı inceleme yaptı. Çevredeki güvenlik kameralarının kayıtlarını kontrol etti. Vücudunda yara ya da darp izine rastlanamayan Aleyna Yurtkölesi'nin cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Pamukkale Üniversitesi Hastanesi Adliye Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Yurtkölesi'nin otopsisinde boğulmaya bağlı olarak yaşamını yitirdiği belirlendi. Polis ekipleri apartmanın çevresindeki güvenlik kameralarını inceledi. Kayıtlarda yüzünü maskeyle kapatan şüpheli bir kişinin binaya girip çıktığını tespit etti. Yapılan incelemede bu kişinin boynunda Arapça yazılı bir dövme bulunduğu görüldü. Şüphelinin Yurtkölesi'nin eski sevgilisi İran uyruklu Sayan Keyrian olduğu belirlendi. Şüpheli Keyrian polis tarafından kaldığı evde yakalanarak gözaltına alındı. Polisteki ifadesinde Yurtkölesi'nin eski sevgilisi olduğunu, bir süre önce ayrıldıklarını, barışmak için eve gittiğini söyledi. Keyrian, Yurtkölesi'nin barışmak istememesi üzerine çıkan tartışma sonucu boğazını sıkarak öldürdüğünü itiraf etti. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen Keyrian tutuklandı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah artık kadın cinayetleri son bulur. Bu tür haberleri görmemek dileğiyle kendinize iyi bakın.